Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survive the Killer oynayacağız. Arkadaşlar şu an 5 saniye. Sonra herhalde haritaya mı ışınlanacağız? Yok. Harita seçimi bitti. Şu an katil seçiliyor. Ay, tur başladı. Ay, aslında şirinmiş ya. O kadar da korkunç değil. Arkadaşlar bakın, kendime tavşik kulağı aldım. Tavşik kulağı aldım. Çok severim tavşanları. Kedileri de çok seveyim. Ondan sonra işte böyle kendim biraz daha değiştirdim. Aha, buraya çık. Aa, uzay var. Bir dakika, bir dakika. Hadi. Neyse biz saklanalım. Aa, mouse. Ah tamam. Aldım bir tane. 90'lı inşallah bu videoda uçurabileceğim. Uçuramayabilirim. Konuşamadım. <laughs> Aa, hep mi diyor? Yardım ettiler mi ona? Hayır. Ben niye shift'e basarak tamam. Ay. Tamam, yardım etmişler. Hemen yukarı çıkıyorum. Ayrıca katil daha demin arkamdaydı ve o çocuk yine öldü. Aa, hayır olamaz. Hareket edemiyorum. Neyse diğer arkadaşları izleyelim. Mesela katilden başlayalım. Veya yok. İşte ne güzel Vay, çok güzel saklanma yeri valla. Katil gelir sizi bulamaz. Ay gördüm. Bulamadım mı diyecektim. Aa, bir dakika, ne oldu? Hep mi diyor? Aa, ona yardım etti, o da ona. Katil öldürüp gidiyor ama niye yani? Değişik. Şu an izliyorum. Saklanıyorlar. Bence daha böyle gizli saklı bir yer olması gerekiyor. Aha, bir arkadaşımız almış. Hadi hadi o da kurtulursa bitti. Artık böyle roket uçar belki. Ama hiç görmedim. Uçmuyor da olabilir. Aa, bundan benim de var. Katil evi dolaşıyor. Şu an 3. Aa, 3 kişi var. Bir dakika, bitti mi? Tamam, tur bitmiş herhalde. Kaçmışlar mı? Süre mi bitmiş?
Ya bakayım. Aa, ay dolduracak herhalde şeyleri olmadı. Ay %90'la doldurmuşlar. Demek ki 9 kişi yapmış. Tamam, şu an haritanın seçilmesi için 13 saniye sonra daha doğrusu harita seçilecek. Ben daha 0 kere katil olduğum için acaba katil olunca nasıl bir şey oluyorsun yani merak ediyorum. Aa, ben 48 kişiyi kurtarmışım. Ne versem bote? Ben bunu daha deminkine vereceğim. Aa, <laughs> herkes ona veriyor. Tamam. Mutlu sokak mı? Neighbor sokak veya mahalle miydi? Şu an İngilizcemi sorguluyorum. Aha, Slenderman. Ama bunun arkadan kolu yok. Sadece hani yüzü yok. Tek benzerliği o. Hemen saklanmamız gerekiyor 10 saniye içerisinde. Aa. <laughs> Aa, bir dakika alamadım. Tamam, ben şu yukarıya saklanayım. Ama ya gözüküyorum. Aynen ya, katil benim kulaklarımı görür. Hayır. Aa, ben yukarı. Tamam ya, yine de bir saklanacağım. Belki hiç bu eve gelmez yani. Hep dışarıda kalır katil. İnşallah öyle olur. Hadi ya. Aa, tekrardan aşağı düştüm. Tabii uğraşırsam düşerim. Şu an çoğu kişinin canı var herhalde. Hayır. Tabii ki de Nisa dayanamaz ve yardıma gelir. Sonra o da ölür. <laughs> Aynen. Nerede? Kurtar, kurtar. Ay, çok teşekkür ederim. Ben onu kurtardım, o beni kurtardı. Hemen şu arkadaşımızı kurtaralım. Aa! Ah tamam, yürüyebiliyorum. Hadi yardım et ya, yardım et. Ah! Ah! Ben iyice gittim ya, kesin ölürüm ben artık. Ay, yardım edecek halim de kalmadı. Bir kere daha bıçakla şey yaparsa, darbe alırsam öleceğim çünkü. Bu yüzden saklanalım hemen biz. Ay, halime bakar mısınız arkadaşlar? Bacağımdan hem de kolumdan. Ya şunu gözükmeyecek şekilde. Ya ama şimdi evin içine de gelirse. Aa, profiline ben hiç bakmadım. Bu şekilde olacak galiba. <gasps> Korktum. Şu an daha bir kişi ölmüş. 3 dakikamız var. Ay. Aa, bu kırmızı oldu.
Aha, buradan geliyor mu? Evin içine mi gelecek? Neyse, gelirse buradan aşağı atlarım. Gelmezse de atlamam. Hii! Aha. Hem ölecek hem ben öleceğim. Aa, nasıl oldu? Ben oradan çıkmıştım. Neyse, öldüm. Rip. Ya. <laughs> Galiba roket ışınlanamayacak. Veya hiç kimse onu dolduramayacak. Neyse, diğer arkadaşlarımızı izliyorum. Acaba ben buraya kadar nasıl gelmişim ya? Nasıl 8. level olmuşum? Çok merak ediyorum. Benden gizli acaba birileri mi oynadı? Kardeşim oynamış olabilir. Arkadaşlar ayrıca şunu söyleyeceğim. Şimdi ben bu videoyu bayağıdır çekemiyorum videoyu. Çünkü benim bilgisayar çöktü. Bir şey oldu, çöktü. Açılmadı, çöktü yani. Şu an ikinci bilgisayara geçtim. Kardeşimin benim hesap şifremi de bilmiyordum. Öğrendim. Diğer bilgisayar hesap girişi yaptım. Şu an. Ve arkadaşlar ayrıca çok yani güzel yorumlar atıyorsunuz. Bu yüzden ben seviniyorum. Arkadaşlar bu videoyu da bekliyorum. Ay kötü oldu. Adam oraya sıkıştı. Adama ne oldu? Adam kurbağa gibi yüzüyor. Ay, çok değişik bir şey oldu. Şu an bu saymazsak 2-3 kişi var herhalde. Ya nasıl fark etmiyor ya çalılıklara? Bir daha ben de oraya saklanacağım. Ha, geçiyor bile öldürmüyor yani. Aha, öldü çocuk ya. Kimse ona yardım edemedi. Ve tamam. Üçüncü tura geçiyoruz arkadaşlar. Kuru koltuğu level. Nasıl geldin kardeş? Ay. Hadi ya. Keşke süre daha kısa olsa yani. 18 20 saniye değil de 10 saniye falan olsa. Biraz fazla uzun. Kendini herhalde P zannediyor bu arkadaşımız. Üzerinde de K yazıyor, anahtar yazıyor da. Anlamadım. %90 ya, bir tane kutu, bir tane kaçan yok mu? <laughs> Hiç kimse o kutuyu alıp da kaçamamış. Aa bu. School. Okul. Tamam. Ah, school. Okul seçildi. Kim acaba alacak? Arkadaşlar ilk defa aldım. Bu tip ne ya? Ben bunu seçtiğimi hatırlamıyorum. Kesin kardeşim yaptı var ya. Kesin. Ve o kadar eminim ki. Ya tipimi değiştiremiyor muyum ya? Of, çok çirkin. <laughs> Ya ben bunu yap... <laughs> Ay hayatımda ilk defa katil olmuyorum. Aslında bu oyunda oluyorum. Bakalım öldürebilecek miyiz? Ay bu tip ne ya? Of. Şimdi her yere bakmamız gerekiyor. Şöyle hemen şu diplere daha çok. Yani şu kızlar tuvaletinde saklanacağını düşünmüyorum. Daha çok böyle ana yerlere, ana mekanlara saklanacaklarını düşünüyorum. Aha, bir arkadaşımız var. Aa! Bir türlü şey yapamadım. Aa, hadi onu öldüreceğim. Hadi. Hadi. <laughs> Aa, hayır. Ya nasıl ölmüyor? Ölmüyor. Nasıl ölmüyor? Abi kişi ölmüş. Aa, beni gösteriyor. Ben ölmedim ki. Ben katildim. <laughs> Al. Help you. Aa, o zaten. Help me. Tamam ya, sen öl orada. Hah tamam, öldürdüm iki kişiyi şu an herhalde. Ben seni görmeyeceğimi zannettin. Aa, ne oluyor? Bug'a girdim. Aa, ne oluyor? Kendimi bug'a soktum. Kızım. Benden kaçacağını mı zannettin ha? Kaçabileceğini mi zannettin? Aa, sen zaten öldün. <laughs> Ay ne kadar da mutluyum. Burada hiç saklama derdin yok. Evet. Hadi böyle devam. Evet, şu an sınıfta kimse yok. Şu an aha. Aha. Bir kişi daha var. Ay çok geç canım. <laughs> Ay ne güzel oldu. Hayır. Ay ben şey al bak, seni de kestim, doğradım. Kıtır kıtır. Meyve yapacağım. <laughs> Şu an saklanabilen var mı? Şu an saklananlar var. Şu arka tarafta olabilirler mi? Şöyle. Ay ilk defa katil oluyorum. Bence iyi gene yani. Aha, şuradan almışlar. Şu an 3 kişi kaldı ve 2 dakikam var. Bence başarabilirim diyorum. Şuraya da yine bakalım. Ay bu sefer kızlar tuvaletine bakacağım. Şöyle hepsine girip girip çıkayım. Ah.
Aa nasıl? Aa bir dakika, bir yer vardı. Okulda galiba. Okulda mıydı o? Oraya saklanmış olabilirler diyecektim de. Bakıyorum şu an. O kadar bir yer de yok yani saklanabilecekleri. Ya ben onların önünden mi geçiyorum? Aa hayır. Neyse. Şu 3 kişi kaldı ya. 3 kişi. Aa, niye bu kadar yavaş? Aa. Tamam, burayı taradık. Bir şey olduğunu göremedim ben. Şu üst kata. Şöyle bir şey yapıyorum ama anlamadım ben de. Ya hep sınıfa giriyorum ya. Aha. <laughs> O şey olmadı mı? Aa ne oldu ona? Aa tamam, help me diyor. Sen öleceksin. Tamam. Aa o kaçarsa kaç. Aa, bir kişi kaçtı. Hadi ya, kaçmadan onu yakalayayım. Ha ikinci kişi de kaçtı. Neyse arkadaşlar. Sadece iki kişiyi öldüremedik. Ayrıca ben bir o tipi değiştireyim. Aa benim niye profilim çıkmıyor? Şu an çok sinirlendim. Bu ne ya? Mi. Run baby. Aa, bu ne? Bunu kim seçti ya? Bunu kim seçti? Ben kendim belki kendi şeklimde karakter olacağım. Aa 100 aldı. Ne alacak şimdi merak ediyorum. 100 alınca. Aa! Ne oluyor buna ya? Ha %100 aldı. Ne alacak şimdi? Ay, hiçbir şey olmuyormuş. Bence sadece güzel olabilirdi. Oh bu sefer ben olmadım. İnşallah kaçanlardan olacağım. Oh 6 level kaçarız. Ay iğrenç. Dişi kanlı kanlı. Oh ben kendimi seviyorum. Vallahi katil yok. O katilin tipi neydi öyle ya? Estetik yaptırmaya gitse vallahi şey olur. Ne diyeyim yani? Estetik yaptırsa bile çok kötü gözükür. Ay. O neydi? Ay unutamıyorum. 3. 3 nerede 3? Merhaba. Aa ben niye geçemiyorum? Geçtim. Birden Granny gelirmiş. 1 tamam. 3. 3 yukarıda mı? 3. Aha help me diyor. Help you, help me, help you.
Aa, bu da 2'yi bulmuş. Ben nasıl yukarı çıkacağım ha? Aa, ben niye çıkamadım? 3, 4 açıldı mı diyor. Aa, yetişmemiz lazım. Hadi yetiş be. Hadi hadi. Hadi ya hadi. Hadi. Ay yetişemedik galiba. Yazık oldu. Ay kaçı kaçı. Aa, hayır. 3'ü bulamadım be. Elimde de kaldı ya. Neyse arkadaşlar bu son turumuz olsun. Aha. Elimde niye 3 yazıyor? <laughs> Elimde 3 var. Aa. Aha, bug'a sokuyordum az kalsın. Şu an aha help me diyor biri. Hemen yardıma gider Nisa. Sonra ölür. Ama bu sefer ölmedim. Ya Arapça yazıyor. Ne diyor anlamıyorum. Arapça okuyabiliyorum ama anlayamıyorum maalesef. Aa! Ben ilkokulu okumadan önce Arapça okudum. O da okumak sayılır. Arkamızda Granny mi var? Yokmuş. Herkes biri almış, tek üç olan benim. Arkadaşlar ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar biz 3 kardeşiz yani. Benim kardeşlerimin ve benim ismim B ile başladığı için 3D Girls bir arkadaşımız sormuştu. Belki bir önceki videomda da cevap vermiş olabilirim. Tabii. Ah. O da gönderebildiysem. Ah. Aha. Ben niye ona tıklıyorum? Aha. Kesin aşağıda. Hani o ne? Ay yetişemeyeceğim. Ay yazık olacak. Of öldü. Ona yardım edebilirdim belki. 35 olmuş. Arkadaşlar bir Adopt Me'ye giriyorum. Bir 2-3 dakika geçmeden 99 artı olduğunu görüyorum yani o kadar. Aa, Rip neden? Ay açılmış mıydı şey? Level oldu. Aa, 9. level oldu. Bir dakika. Açılmış mıydı ki? Ben kaçamamışım. Konuşurken dalmışım konuşmaya. Ve arkadaşlar bu son turumuz olmasın demiştim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.